Etkinlik sunumları dediğimizde örnek olarak bir şirketin yıl sonu etkinlikleri, işte şirketin onuncu yıl kutlamaları etkinlikleri, özel günler için düzenlenen etkinliklerdeki yapılan sunumları örnek olarak verebiliriz. Bu sunumlarda daha çok duygular ön plana çıkar arkadaşlar. Yaşanan başarılar, başarısızlıklar, alınan dersler, kişilerin rolleri, yaşanmışlıklar sunumun konusunu oluşturur. Bu gibi sunumlarda önemli olan katılımcılara o duyguyu geçirebilmektir. O duyguyu yaşayabilmelerini sağlamaktır. Böylece etkileyici ve akılda kalıcı bir sunumu gerçekleştirebiliriz. PowerPoint içerisinde sunum hazırlarken olayı hikayeselleştirecek, hikayeselleştirerek anlatabilecek görseller ile sunumu donatmamız çok daha uygun olacaktır. Hikayeselleştirme sunuma bir ruh kazandıracağı gibi bizi dinleyen insanların durumu akıllarında canlandırmasına ve adeta olayı yaşamasına imkan verecektir. Bu sunum dokümanlarında birbirini takip eden hikayeselleştirilmiş görseller kullanımı önemlidir. Sunumcu, sunucunun konuşma hızı, sunucunun vurguları, mimikleri ve beden hareketlerinin uyumu ile etkileyici bir sunum ortaya koymamız mümkün olacaktır.